Böyle bir geçiş var. Çalsın sazlar çalsın. Nasıl bu gece Alaturka başlasın.
Bir şarkının kader değiştirebileceğini hiç düşündünüz mü? Bir ismin, bir babanın dudaklarından dökülen bir ezgiden doğduğunu. Henüz beş yaşında kalabalıkların önünde şarkı söylerken gözyaşlarına boğulan küçük bir kızın yıllar sonra bir milletin gururu olacağını. Sertab Erener'in hikayesi işte tam da böyle başlıyor. Çocuk yaşta hastalıklarla boğuştu. Yıllarını hastanelerde geçirdi ama müziğe tutundu, hiç bırakmadı. Sezen Aksu'nun kanatları altında büyüdü. Yeri geldi Türkiye'nin en rüküş kadını ilan edildi. Yeri geldi milyonların alkış tufanıyla karşılandı. Ve bir gün bütün bu iniş çıkışların ardından Türk tarihine altın harflerle yazılan o gece geldi. iki bin yirmi üç Eurovision zaferi. Ama bilin ki ışıkların parıltısının ardında çok daha derin acılar, büyük kayıplar ve kolay kolay pes etmeyen bir kadının inadı var. Şimdi gelin Sertab Erener'in çocukluk korkularından dünya sahnesine uzanan yolculuğunu birlikte keşfedelim. Çünkü bu yalnızca bir şarkıcının değil, azmin, sevdanın ve müziğin hiç sönmeyen ateşinin hikayesi. Takvimler dört Aralık bin dokuz yüz altmış dördü gösterdiğinde İstanbul'da bir bebek dünyaya geldi. O bebeğe yıllar sonra Türkiye'nin en güçlü seslerinden biri olarak tanıyacağımız Sertab adı verildi. Aslında bu isim babasının gençlik yıllarında tutkuyla söylediği bir Türk sanat müziği eseri olan Ey Şuhi Sertab'dan geliyordu. Babasının dudaklarından dökülen bir şarkı kızının kimliğine kazındı. Ailesinin hikayesi ise en az onunki kadar renkliydi. Annesi Yücel Hanım göç yollarından gelen bir ailenin kızıydı. Yugoslavya'da başlayan yolculuk, savaşın yıkıcı gölgesinden kaçarak Ayvalık'a kadar uzanmıştı. Güzel Sanatlar Akademisi'nde resim eğitimi alan Yücel Hanım, evlilik sonrası fırçasını duvara asmak zorunda kaldı. Ama içindeki sanat sevgisi kızının ruhuna da sinmişti. Baba tarafı ise bambaşka bir kültürden geliyordu. Muşlu bir dededen, Diyarbakır doğumlu bir babadan. Nizamettin Bey'in hayatında müzik hep vardı. Zeki Müren'le aynı ustadan, Şerif İçli'den dersler almış, İstanbul Radyosu'nda solistlik yapacak kadar da yetenekliydi. Fakat o sahnenin ışıklarını geride bırakıp avukatlığı seçti. Ne var ki müzik sevgisi hiçbir zaman sönmedi. Kızına verdiği isimden evde yankılanan şarkılara kadar hep oradaydı. İstanbul'un Pierre Loti semtinde geçen çocukluğunda Sertab, daha beş yaşındayken şarkılar mırıldanmaya başlamıştı. Sesindeki ışık erkenden fark edildi. İlkokula başladığında koro şefi bile yapıldı. Ama o günlerde yaşadığı bir olay belleğinde silinmez bir anı olarak kaldı. Büyük bir tören için en öne çıkarılmış, kalabalığın önünde şarkı söylerken heyecandan altına kaçırmıştı. Yıllar sonra bu anıyı gülümseyerek anlatsa da o günlerde günlerce ağladığını söyleyecekti.
Hayat çok erken yaşta ona zorluklar da getirdi. İtalyan lisesini kazanmasına rağmen tercihini Işık Lisesi'nden yana kullandı. Ancak on bir yaşında yakalandığı ülseratif kolit hastalığı gençliğinin büyük bölümünü hastanelerde geçirmesine neden oldu. Bu hastalıkla tam yirmi yıl boyunca mücadele etti. Müziğe olan ilgisi ise hiç azalmadı. Lise ikinci sınıfta İstanbul Belediyesi Konservatuvarı'na girerek operacı olma hayalini takip etmeye başladı. Ardından İstanbul Devlet Konservatuvarı ve Mimar Sinan Üniversitesi'nde opera eğitimi aldı. Ama bir noktada sahnenin ciddiyetinden çok dinleyicilerin karşısına çıkmasının cazibesini hissetti. Opera öğrencisi olmayı bırakarak sahne solistliğini seçti. Henüz yirmi bir yaşındayken Aykut Altın'la yaptığı evlilik üç yıl sürdü. Bu evlilik sona erse de hayatındaki gerçek dönüm noktası çok yakındı. bin dokuz yüz seksen yedi yazında Sezen Aksu'nun Memduh Paşa Yalısı'nda verdiği doğum günü partisine solist olarak katıldı. Minik Serçe ilk anda Sertab'ın biraz rüküş görüntüsüne takılmıştı. Ama sesi duyulduğu anda her şey değişti. Sesindeki güç Sezen'i büyülemişti. Ona göre vokal olmasını teklif ettiğinde Sertab önce tereddüt etti. Ama o dönem yakın dost olduğu Levent Yüksel'in de etkisiyle bu yolculuğa evet dedi. bin dokuz yüz seksen yedide Kuşadası Altın Güvercin Müzik Yarışması'na o dönemki soyadıyla Sertab Altın olarak katıldı. Akdeniz adlı şarkıyı seslendirdi. bin dokuz yüz seksen dokuzda yine aynı adla Clips grubuyla birlikte Eurovision Türkiye elemelerine çıktı. Hasreti söyledi ama üçüncülükle yetinmek zorunda kaldı. Bir yıl sonra yeniden sahnedeydi. Bu kez kendi adıyla Sen Benim şarkısıyla altıncı oldu. O yıllarda yanında hep Levent Yüksel vardı. Yıllarca aynı orkestralarda çalışmış, birbirlerine sırdaşı olmuşlardı. Sertab boşandıktan sonra aralarındaki bağ farklı bir boyut kazandı. Onun için Levent Yüksel hep özeldi ve yeri de hep ayrıydı. Dostlukları kendiliğinden aşka dönüştü ve bin dokuz yüz doksanda nikah masasına oturdular.
Şiddetin ne hoş.
bin dokuz yüz doksanlı yıllar Türk popunun altın çağıydı. Radyolar, kasetçiler, televizyonlar ardı ardına çıkan şarkılarla çalkalanıyordu. Sertab Erener de bu yükselişin içinde kendi yolunu açmayı başardı. bin dokuz yüz doksan ikide Sezen Aksu'nun prodüktörlüğünü üstlendiği ilk albümü Sakin Ol piyasaya çıktığında adeta bir fırtına gibi esmişti. Albüm yalnızca şarkısıyla değil, satış rakamıyla da dönemin simgelerinden biri oldu. bir milyondan fazla kopya sattı ve Sertab'ı bir anda zirveye taşıdı. Ama hayat şöhretin yanında büyük sınavlar da bırakıyordu. Çocukluğundan beri taşıdığı ülseratif kolit hastalığı artık dayanılmaz bir noktaya gelmişti. bin dokuz yüz doksan üçte soluğu Amerika'da aldı. Birbiri ardına üç ameliyat geçirdi. Doktorlar bağırsağını dışarı aldıkları için tam bir yıl boyunca yanında bir torbayla yaşamak zorunda kaldı. O günleri anlatırken aslında albüm hayallerinin onu ayakta tuttuğunu söylüyordu. İlk ve ikinci albüm arasında sürekli hastaydım diyen Sertab Erener o günleri şöyle anlatıyordu.
Ama müziğe duyduğum aşk, hayalim bütün o acıların içinde nefes almamı sağladı. Çok kötü bir noktadaydım ki Sezen bana öyle bir cümle kurdu ki belki de bırakacaktım ama o sözle yeniden ayağa kalktım. Gerçekten de öyle oldu. Sezen Aksu'nun "Çıkıp geleceksin, yarım kalan albümünü tamamlayacağız" sözleri onu yeniden sahneye çağırdı. Sertab yaşadığı bütün zorluklara rağmen bin dokuz yüz doksan dörtte ikinci albümünü yayımladı. Bu albümdeki Sevdam Ağlıyor ve Rüya şarkıları büyük ilgi gördü. Üstelik Rüya şarkısı Sezen Aksu'nun Sertab ikinci ameliyata girmeden hemen önce hissettiği derin üzüntüyle yazdığı bir parçaydı. Derken bin dokuz yüz doksan altıda magazin sayfalarında Sertab'ın adı bambaşka bir başlıkla anıldı. Bir dergi Türkiye'nin en rüküş giyinen kadınları listesinde onun adını altıncı sıraya koymuştu. Işıltılı sahnelerin arkasında görünüşüyle alay edilen bir kadındı artık. Aynı yılın Haziran ayında Levent Yüksel'le boşandı. İkilinin bu birlikteliği artık aşkın ötesine geçmişti. Ünlü çift aşkımız kardeş, baba, anne duygularına dönüştü. Aşkın bittiği yerde evliliğin yürüyemeyeceğini düşündük diyerek boşanma kararlarını açıklamıştı. O yıllar Levent Yüksel'in de sağlık sorunlarından kurtulduğu döneme denk geliyordu. Sertab Erener yeni bir döneme hazırlanıyordu. bin dokuz yüz doksan yedinin Şubat ayında Sertab Gibi albümünü yayınladı. Bu kez hayatında yeni bir isim vardı. Müzisyen Demir Demirkan. Albüm sadece müzik yolculuğunun değil, özel hayatının da yeni başlangıcının işaret fişeğiydi.
Her gün bir şey daha biter.
Milenyum yaklaşırken Sertab Erener'in gözünü diktiği yeni hedef artık dünya sahneleriydi. Türkiye'de elde ettiği başarılarla yetinmeyen sanatçı, iki bin yılında Avrupa'da Sertab adlı bir albüm çıkardı ve kıtanın farklı şehirlerinde konserler vermeye başladı.
Bir bomba atomik.
Avrupa macerasının en büyük adımı ise iki bin üç yılında geldi. T R T onu Eurovision'da Türkiye'yi temsil edecek isim olarak açıkladı. Yarışmaya hazırlanan Sertab'ın seçtiği şarkı Every Way That I Can İngilizce sözleri nedeniyle daha başlamadan tartışma yarattı. Türk Dil Kurumu ve bazı çevreler Türkiye'nin kendi kültürünü tanıtmak için Türkçe bir şarkıyla katılması gerektiğini savundu. Sertab ise bu eleştirilere karşı açık sözlüydü. Dünyanın yarısının İngilizce dinlediğini, bir Türk sanatçısını neden İngilizce dinlemeyeceklerini soruyor. Kendi dilimizde derdimizi anlatmakta zorlanıyorsak boşuna inat etmenin anlamı yok diyordu. Hatta T R T'den teklif geldiğinde en baştan şartını koymuştu. Bu şarkıyı İngilizce söylemek istiyorum demişti. Şarkının dili tartışma yaratırken klibin hamamda çekilen bazı sahneleri de sansüre uğradı. Tüm bu gürültünün sonunda sekiz Mart'ta tanıtılan şarkı yirmi dört Mayıs iki bin üçte Riga'da sahneye çıktığında Türk tarihine altın harflerle yazılacak bir başarı imza attı. Sertab Erener yüz altmış yedi puanla birincilik elde ederek Türkiye'ye Eurovision'daki ilk ve tek şampiyonluğunu kazandırdı.
Every way that I can, I'll Try to make you love me again.
Sertab Erener yarışmada giydiği kostümü tasarlayan Belma Özdemir'e tarihi geceyi şöyle anlatmıştı. İlk provada heyecandan elimiz ayağımız titredi. Kendimi hep bu bir konser diye rahatlatmaya çalıştım. Hep tam tersi olur ya, bizi favori göstermeye başladıkları zaman da acaba birinci olmayacak mıyız dedim. Bir ara umudumu kaybettim. Sıralamada aşağılara inmiştik çünkü. En son Belçika'nın verdiği puanla birinci olduk. Sonrasını hatırlamıyorum. Her şey bitti. Kulise döndük. Beni tüm dünya basını bekliyor. Ben kulisi temizliyorum. Üzerime giyecek hiçbir şeyim yok. Yanıma elbise almamışım. Kötü bir tane fermuarlı bir şey bulduk. Onunla basın toplantısına gittim. Bu zafer yalnızca Türkiye'yi değil, Avrupa'yı da kasıp kavurdu. Şarkı İsveç ve Yunanistan listelerinde haftalarca zirvede kaldı. Sertab ülkesine döndüğünde ise bir sanatçının gelebileceği en büyük onurlardan biriyle karşılaştı. Dönemin Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer ve dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından kabul edildi. Kendisi için resepsiyon düzenlendi ve Türkiye Cumhuriyeti Devlet Üstün Hizmet Madalyası'na layık görüldü. Başarıların ardından iki bin dörtte ilk İngilizce stüdyo albümü No Boundaries Avrupa'da yayınlandı. Fakat aynı yıl hayatına gölge düşüren olaylar da yaşandı. Mart ayında evi soyuldu, değerli takıları çalındı. Yine de yoluna devam etti. iki bin dört Eurovision'un finalinde açılış performansını üstlendi. Bu performansta sahneye kadın semazenler çıkarması tartışmaları da beraberinde getirdi. Özel hayatında ise uzun yıllarını paylaşacağı Demir Demirkan vardı. bin dokuz yüz doksan altıda başlayan aşkları tam on sekiz yıl sürdü. Ne var ki iki bin on dörtte Demir Demirkan'ın ayrılık kararıyla bu büyük hikaye sona erdi. Demir artık onun için herhangi biriydi. Öyle ki artık aramızda kıtalar var, hiç görüşmüyoruz. İçimde ona dair öfke bile kalmadı diyecekti. Yalnızca birkaç yıl sonra hayatına yeni bir mutluluk girdi. iki bin on beş yazında gitarist Emre Kula ile nikah masasına oturdu. İlginçtir, aynı yılın Aralık ayında Demir Demirkan da çocukluk aşkı Seda İnce ile evlendi. iki bin on yedi yılı Sertab Erener için hayatının en ağır sınavlarından birini getirdi. O akşam sahneye çıkmasına yalnızca yarım saat kalmıştı ki babasının vefat haberini aldı. Zaman donmuştu, kalbi paramparça olmuştu. Ama perde kapanmadı, ışıklar sönmedi. O içi kan ağlarken sahneye çıkmak zorundaydı. Yıllar sonra o geceyi anlatırken en zorlandığım ve en duygusal an sahneye çıkmadan yarım saat önce sevgili babamı kaybettiğim o akşamdı diyecekti. Ve şöyle devam ediyordu. Müziğin devam etmesi elbette önemli ama insanın içi yanarken şarkı söylemek işte o çok zormuş. Babamı kaybettiğim gece verdiğim konser hayatımın en ağır gecesiydi.
Sahne her zaman büyük bir coşkunun mekanı olsa da Sertab için aynı zamanda korkularında yüzleştiği bir yerdi. Onun en büyük endişesi şarkı söylerken sesini kaybetmekti. Ve ne yazık ki bir gün bu korku gerçeğe dönüştü. Bir müzikalin ortasında halsizlik ve faranjitin etkisiyle sesi tamamen gitti. Bir ay boyunca konuşamadı. İnsanlarla yalnızca yazarak iletişim kurdu. O günleri anlatırken yaşadığı o sessizliğin ağırlığını kelimelere dökmek bile zordu. bin dokuz yüz seksen yedide başladığı müzik yolculuğunda Sertab Erener, güçlü sesiyle her döneme iz bırakan şarkılar söyledi ve iki bin üçte Eurovision zaferiyle bütün bir ülkenin göğsünü kabarttı. Onun hikayesi ışıkların altında yaşanan görkemin yanı sıra ardında derin acılar, büyük bedeller ve hiç pes etmeyen bir kararlılıkla dolu bir hikayeydi. Bir isimden doğan bir kader, hastane koridorlarından dünya sahnesine uzanan bir yolculuk. Sertab Erener'in hikayesi bize bir kez daha gösterdi ki gerçek sanatçı sadece sahnede değil, hayatın en zor sınavlarında da kendini kanıtlar. O kimi zaman eleştirildi, kimi zaman alkışlandı. Aşklarıyla, hastalıklarıyla, kayıplarıyla sınandı. Ama hiçbir zaman pes etmedi ve sonunda bütün bir ülkeyi aynı şarkının etrafında birleştirdi. Bugün hala söylediği her notada yılların birikimi, acısı ve coşkusu var. İşte bu yüzden Sertab Erener yalnızca bir sanatçı değil, Türkiye'nin sesi, ruhu ve kalbi. Peki siz Sertab Erener'i en çok hangi şarkısıyla hatırlıyorsunuz? Onu unutulmaz yapan neydi? Eurovision zaferi mi yoksa hayatı boyunca dimdik ayakta kalışı mı? Yorumlarınızı bekliyorum.